Önce adam öldürmek büyük günahlardan bir tanesidir. Ve günah öyle büyüktür ki şirke yakındır. Efendimiz Aleyhisselam bütün sünen kitaplarında mütevatir olarak nakledilen hadisi şerifte İctenibu seb'al mübikat ev mühlikat. Sizi helak edecek yediden yedi büyük şeyden kaçının buyurmuş Efendimiz Aleyhisselam. Bunların başında eşşirkü billah, önce şirk sayılıyor. Ve yedi günah sayılırken de şirkten başka altı tane daha var. Ve katilün nefsille nefsülleti harramallahu illa bil hak. Yani haksız yere adam öldürme, katil. Haksız yere adam öldürmenin haklı sebebi olur mu? Olabilir. Haklı sebebi yani malı müdafada, canı müdafada veya harpte veya kısas olarak vesaire gibi adam öldürmenin haklı sebepleri olabilir. Onun dışında adam öldürmek şirke yakın büyük günahlardan bir tanesidir. Önce bunun bilinmesi. İkinci olarak da eğer şer'i devlet olsa, yani kadı öyle hükmetse mahkemeye verecek. İslam'da fert ferde, fert suçlu olsa bile ceza veremez. Bu cezaları mahkemeye vereceksiniz. Hakim hükmedecek, devlet icra edecek. Şer'i hadler, şer'i cezalar. O şartlarda eğer bir insan bir adamı haksız yere öldürürse, kasten öldürmüşse kısas yapılır. Allah affeder mi? Tövbesi Allah affeder mi'den önce o kısas yapılır. Allah için kısas yapıldığından burada şu derin meseleyi bir ifade edeyim. Şer'i cezalar dünyada Allah namına tatbik edilirse o suçtan dolayı zaten öbür alemde bir defa daha hem hesaba çekilmez, sorgu suale tabi tutulmaz ve hem de zaten ondan dolayı cehenneme gitmez. Binaenaleyh tövbe etmiş olur zaten. Eğer bir adam bir adamı kasten öldürdü ise, tekrar ediyorum, kısas yapılır ama fert ferde kısas yapamaz. Mahkemede kısas ka- ka- kararı verilirse delillere, şahitlere bak, bağlı ve Allah için de kısas yapılırsa zaten tövbesini yapmış olur. Eğer amden, kasten değil de amden öldürdü. Mesela bir trafik kazasında veya kuşa atıyordu, adama denk geldi. Kasten değil de hataen, estağfurullah. Hataen öldürdü ise e, o ona belli bir ceza ödeyecek, fidye ödeyecek, yüz deve veya bin koyun veya ona mukabil gelebilecek bir miktar ödeyecek, aralarında anlaşacaklar ve varisleriyle yani helallaşacaklar. İşte o zaman da Cenab-ı Hak o tövbe yapmış sayılıyor, öbür alemde onu affeder. Ama bugün bunlar yok. Varisleriyle gerçi anlaşabilir bir insan, belli bir fidye verebilir onlara. Ama bütün bunlardan sonra böyle bir ceza da çekmedi ama adam öldürdü. Öbür alemde bunun durumu nedir? Gerçekten içten gele gele tövbe etse Allah onu affeder mi diye bir soru bu. Evet, selef ve halefin, bütün ulemanın ittifakıyla adam öldüren bir insan samimiyetle tövbe ederse, arkasından da hayırlı ameller işlerse, bunun tövbesini Allah kabul ederse edebilir, Allah tövbesini kabul eder ve böylece ahirette inşallah kurtulur. Ancak maktulün uğradığı zulme karşılık da nimetler verip onun varislerine, onlarla da helallaşması gerek, onları da memnun etmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresi elli üçüncü ayette geçen Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallâhe yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim ayeti. Bu ayette Allah bütün günahları bağışlar. Bu ayete kayıt getirmiş başka ayetlerde Allah şirkten başka bütün günahları bağışlar. Allah şirki bağışlamaz. Binaenaleyh şirk hariç İnnallâhe yağfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. Biliyorsunuz bu ve buna benzer ayetler Vahşi münasebetiyle nazil olmuş. Furkan suresinin son sayfasındaki ayetler de bunu destekler mahiyettedir. Vahşi, ben adam öldürdüm. Efendimiz onu imana davet edince ben adam öldürdüm, ben zina yaptım, ben şunu yaptım. Yani benim gibi insan affolmaz denince, deyince işte bu ayet sonuçta o münasebetle nazil olmuş. Vahşi gibi Hazreti Hamza'yı bile öldüren adamı Allah affederse var sen ötesini hesap eyle demektir. Çünkü Allah gafur ve rahimdir.
Nisa suresi kırk sekizinci ayette İnna Allahe la yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru ma dûne zâlike limen yeşâ ve men yüşrik billahi fekad iftara ismen azîmâ. Yukarıdaki ayeti kayıtlayan bir ayettir bu. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları dilediği kimseler için Allah bağışlar ifadesi vardır. Onun için katillerin de ümidini kesmemesi, Allah'ın rahmetinden ümit var olması gerekir. Tövbe edecek, varislerini memnun etmeye, helallaşmaya çalışacak ve hayatının sonuna kadar da bol hasenat ve salih ameller yaparak inşallah kendisini kurtarmaya gayret sarf edecektir. Burada yeni duyduğum okuyarak bir hatırayı aktarmak istiyorum. Ceylan abi Afyon hapishanesine düşünce orada beş on adam öldürmüş. Hapishanenin dayısı artık o ne derse o zaten müebbet almış adam. Ve bir daha gideceği hapishane de yok. O dayı o. Böyle içeriye gelenlere soruyormuş ya ben şu kadar adam öldürdüm biraz pişmanım da. Ama Allah beni affeder mi? Affetmez deyince onu da dövüyor. Ceylan abi içeriye düşünce Ceylan abiye demiş ki ya ben onun kim olduğunu bilmiyorum. Demiş ki ben epey bir adam öldürdüm. Allah beni affeder mi? Baksana millet affetmez filan diyor. Demiş ki Allah'ın rahmeti deryalar gibi. Dünyanın dörtte üçü su. Deryalar gibi. Oraya bağışlayın. Bir sinek işese veya sinek pisliği düşse deryaya, deryadan ne pislenir ki yani? Demiş kardeşim Allah'ın rahmeti o kadar geniş. O kadar geniş ki bu dünyadaki deryalar bile onun yanında nokta kadar bile kalmaz demiş. Böyle bir Allah'ın rahmet deryasına sen sığınacaksın da Allah seni cezalandıracak. Demiş öyle Allah öyle. Ve rahmeti vesiat külle şeyin ayeti var. Allah'ın rahmeti her şeyden daha geniş. Senin günahların gibi milyonlar olsa Allah yine affeder. Allah'ın rahmetinden bir şey eksik olmaz demiş o. Vay be demiş, tam aradığım cevap, öpmüş, koklamış. Sonra tövbe etmiş. O katillerden kimse yakınları onlarla da helallaşmaya gayret sarf etmiş. Ceylan abi bunları ona tavsiye etmiş. Ve sonra namaz kılmaya da başlamış. Şakit olmuş. Daha sonra hayatının sonuna kadar da böyle yaşamış gitmiştir.
Şimdi bu mevzuda Buhari ve Müslim'de gelen bir hadisi şerif. Allah'ın şirkin dışında bütün günahları affetmesiyle alakalı. Nisa suresi doksan üçüncü ayette her kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir ayeti. Kasten ve Müslüman olduğu için bir mümini öldürenin cezası olarak anlatılmıştır. Fakat bu kişi tövbe ederse, Allah isterse onu affeder, Allah dilediğini yapar. Kasten mümini öldüren kişi uzun süre cehennemde kalsa da yine imanlı ise velev ki Allah tamamen bağışlamadı. Yani o katillik cezasıyla cehenneme gitti. Ama Allah onu mümin olduğu için tekrar belli süre sonra oradan kurtaracak ve cennetine koyacaktır. Çünkü hadis-i şerif, Buhari ve Müslim hadisi dedim. Kalbinde zerre kadar imanı bulunan kimsenin cehennemden çıkarılacağına dair hadisi şerifler vardır. Evet, bu mevzu da özetle bu kadar oldu.